Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın en iddialı seçim vaatlerinden biri belediyeye ait uzun yıllardır boş duran verimli arazilerin ekilmesi ve ürünlerin ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasıydı. İşte o arazilerde hasat başladı. İlk etapta toplanan biber, salatalık ve domates Kurban Bayramı öncesi ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor.
Bu kısımda domateslerimiz var. Diğer taraflarda işte fasulye, salatalık, biber, arka taraflarda kavun ve karpuz gibi çeşitlerimiz mevcut. Bir haftadır hasatlarımızı yapıyoruz. Bayram öncesinde ihtiyaç sahibi ailelerimize hemen ulaştırabilelim diye.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait tarlalarda yetiştirilen sebzeler Kurban Bayramı öncesinde ihtiyaç sahiplerine gönderilmeye başlandı.
Geçen haftaki mahsullerimizden bin altı yüz aileye ulaştırıldı. Bayram öncesinde de yaklaşık bir bin altı yüz bin yedi yüz aileye yine ulaşacak şekilde mamullerimiz hazır. Gün içinde hemen dağıtımı gerçekleştiriliyor.
Mansur Yavaş'ın seçim vaadiydi. Belediyenin verimli toprakları ranta değil tarıma açılacaktı. Proje hayata geçti. üç ay önce ekilen ürünlerin pek çoğunda hasat başladı.
Domateste yaklaşık bin ton, biberde aynı şekilde bin tonluk bir ürün elde etme imkanım var. Fasulyede de iki yüz ton civarında satın alınarak bunlar dağıtılıyordu. Şimdi kendimiz üretiyoruz ve kendimiz üretirken de burada bir istihdam sağlıyoruz. Şu anda bu arazide elli tane personel istihdam ediyoruz.
Uzun yıllardır boş duran iki bin yedi yüz dönümlük arazinin ekilip biçilmesiyle aslında yalnızca ihtiyaç sahiplerinin sofrası kurulmuyor. Belediye tarlalarda çalıştırmak için işçi sayısını yani istihdamı arttırdı. Belediye kendi yetiştirdiği için ürünleri ihtiyaç sahiplerine dağıtırken bütçeden de tasarruf etti.
Belediye açısından yüzde ellinin üzerinde bir tasarruf oluşuyor bu.
Yaklaşık üç bin beş yüz ihtiyaç sahibi aileye kendi tarlasından sebze ve meyve dağıtan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Kurban Bayramı'ndaki bir diğer projesi de Afiyet Ver kampanyası. Şimdiye kadar seksen üç bin kavrulmuş kıyma ya da kuşbaşı konservesi alarak beş milyon liraya yakın bağış yaptı hayırseverler. Kampanya sürüyor.